Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube Life oynuyoruz arkadaşlar. Yani YouTube hayatı oynuyoruz. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz ki kaç gündür çekmiyorum. Sınav haftası falan ara tatil işte onlar girdiği için ben de çekemedim. Sadece cumartesi işte ara tatilden hemen önceki cumartesi pazar günü sizlere video çekebildim. Çok acele vesaire. Ee, bugün de Roblox'ta YouTube hayatı oynuyoruz. Life. Evet, zaten bunu bilenler çok olur. Evet, şöyle birazcık kapatalım. Işık iyiymiş. Oha, çok güzel başlamış. Burada arkadaşlar YouTube kazanmaya çalışıyoruz. Bir tane daha YouTube Life söyleyebilirim. Bir tane oyun var. Orada da ben otuz iki trilyon öyle oha kırmızı dolar kazandım bayağı. Böyleymişti. Ama işte bakın şurada kamerayla yapıyoruz. Bir dakika, şimdi kaç tane hafızası var? Sonsuza kadar gidebiliyor mu bu? Evet, gidebiliyormuş. Benim oynadığımda da öyle. Peki bilgisayarı yükleyebiliyor muyum? Açalım kapıyı, eve bir gidelim. Evet, eve girdik. Evde çok eski püskü bir bilgisayarımız var. Bu ne? Ee, tamam. Otur diyelim. He, çekti. Şimdi para kazanıyorum. Aboneliklerimiz ee, ne oluyor şimdi? Aboneliklerimiz mi azalıyor? He, yok. Ha pardon, aboneliklerimiz yükseliyor. Ne ya? Ne yaptım ben? Abonelikli, aboneliklerimiz yükleniyor da. Kaç? Ha, şu anda bin takipçiye ula- ulaştım arkadaşlar. Şu anda bin takipçiye ulaştım. Evet. Birazcık daha video çağırayım. Kameranın işi böyleymiş demek ki. Ama çok az a, artı bir kapasitesi varmış. Çok az şimdi yüz altmış sekiz. Ben bilgisayar alacağım ya. Kamera bilmem ne alacağım. O şeyleri alacağım ya. Aha, bu ne? Oo, burada kamera falan var. Yok, bunlar bilgisayar. Benim şu anda yüz altmış sekiz T L'm var. Azıcık daha artı. Şimdi Bu artı sekiz verilmiş otuz beş T L. Of. Bu yüz yirmi altılıyı alayım mı? Saatte on altı basıyormuş. Bakın. Oo süper. Artı on altı basıyor. Oh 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 oh. Arkadaşlar ben bununla kasarım ya. Bu bana kastırdı ya. Bu beni hemen bin kapasiteye getirdi. O zaman bilgisayar da alalım. Ama bilgisayarlar maşallah. Benim kırk iki T L'm var. Şunu almak istiyorum ya. on altı basıyor. Öbürü de yüz yirmi altı T L'ydi. Bu üç yüz seksen iki. Tamam abi ben bu buna üç yüz seksen ikili alacağım. otuz iki basıyormuş. üç yüz seksen ikili alacaksam o zaman üç yüz seksen ikilik de şu otuz ikili şunu alacağım. Mavi kamera o zaman tabii. Gideyim de para kazanayım biraz. Hayat her şey para. Arkadaşlar hayat her şey para ya. Bu ne arkadaş? Hayat her şey para. Para diyor. Niye açtın? Ha, daha güzel ya. Bence güzel oyun be. Arkadaşlar Aras öyle diyor da bence güzel oyun. Oyun. Güzel oyun. Güzel o. Arkadaşlar güzel güzel oyun diyenler aşağı like at. Arkadaşlar güzel güzel diyenler aşağı like at. Aras öyle diyor ama hiç oynamadım. Aslında kolay bir oyun. Kaç kişi oynuyor? Bir bakalım madem öyle. Bir sürü kişi oynuyor. Arkadaşlar itiraf ettim, bir sürü kişi oynuyor. Be yemin ederim beğenenler bakın. Gerçekten beğenenler aşağı like at. Bir de yorum at. Beğendim. Bence güzel oyun. Bir sakıncası yok. Ben burada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, evimize gidelim de şu kırmızı dolarımızı birazcık arttıralım diyorum. Oturalım bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Bu bilgisayar da çok ezik ya. Neyse arkadaşlar. O kadar o kadar ezik ki inanamazsınız. Allah hepsi dolar. Maşallah adam bana hep kırmızı dolar veriyor. Çok güzel. Arkadaşlar bir de size bir soru. Kaç, videoda kaç tane kırmızı dolar geldiğini aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Bakın. Videoda kaç tane kırmızı dolar geldiğini aşağı yoruma yazabilirsiniz. Doğru bilenler ee, doğru bilenlere eğer kanalı varsa abone olacağım. Şaka şaka öyle bir şey yapmayacağım. Aferin diyeceğim, özür dilerim. Doğru bilenlere bir şey yapmayacağım. Adalet sonuçta. Yani şimdi kanalı olanlar burada abone olacağım da kanalı olmayanlara ne yapacağım? Abone olamayacağım. Aferin diyeceğim. Evet, bu arada kapasitemiz hala şey olmadı. Şu dört yüzü bir geçsin, şu kapasiteyi birazcık şey yapalım. Arkadaşlar bir de ya ama gözünüz soru soracaktım. Kaç tane elmas olduğunu zaten şurada yazıyor. elli bir tane şu anda elmasım var. Ama size ben soracağımı sordum. Videoda kaç tane kırmızı dolar olduğunu, kaç tane çıktığını sayacaksınız. Yoruma yazacaksınız. Bir de beğendiniz mi? Yani bir de o var. Evet. Geldik. Ya ben niye sürekli çıkıp duruyorum ya? Git abicim ya. Sinirimi bozdu. Evet, şimdi üç yüz seksen ikilik bilgisayar alıyorum. Ama kamera alamıyorum. Neyse zaten kapasitem zaten iyi. Güzel de onu da alacağım. O mavili üç yüz seksen ikilik kamerayı da alacağım. Arkadaşlar öyle bırakmayacağım.
E, şimdi bir gidelim evimize. Bakalım bilgisayarımız nasıl yakışıklı. O şey, ee, öbür eski bilgisayarı sileceğim. Nasıl sileceğiz? Kaldırırız şuna kaldır. Ama arkadaşlar bu da kalpli bilmem neymiş. Ben bunu sevmedim ya. Ama neyse bana bana güzel kasacağı belli. Şimdi bakalım bakalım. Oturalım. Oo, güzel. Çok iyi, hemen üç bine indirdi. İyi ya, bu bana kasar. Evet arkadaşlar. Para hızlı artıyor. Oo maşallah subhanallah nazar değmesin inşallah. Evet. dört bin altı yüz altmış beş paramız oldu. Evet şimdi gidelim. Şurayı da kapatayım artık. Şöyle bir bin olsun içeri girmeden. Bir bin olsun değil mi? Bin kapasite. Tamam, bin kapasiteyi elde ettik. Şimdi bir içeri gire- girebiliriz. Değil mi artık? Evet. Şimdi dört bin birikti. Of, bu da dokuz binmiş ya. Bu kaç? Bu da dokuz bin. Bu iki bin. Ama ama şimdi arkadaşlar iki bine zaten bunu alsam iki bin. He tamam tamam tamam. iki bine bunu alsam e, iki bine de bunu almış olurum. Tamam. Evet, elde ediyoruz. Ey maşallah, ey maşallah. Arkadaşlar devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup olma, abone olmayı unutmayın. E, şu kapasiteyi de bir yükleyelim. Pardon, bir bilgisayarımızı koyalım kameramıza. Bu arada kameramıza biz bakmadık. Bir bakalım. Evet. A, a, altmış dört artıyor. Yuh. Güzel. Tamam, burada önümden bir kırmızı dolar daha geçti arkadaşlar. Evet. Bilgisayarımızı koyalım. Sonra Videoyu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, koyduk. Şu kapasitemizi bir bitirelim. Evet, düşündüğümden hızlı bitti. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorumla e, videoda kaç tane kırmızı dolar geçtiğini de unutmayın. E, bir de beğendiniz mi beğenmediniz mi like atıp abone olup abone olup e, şey yapmayı, like atmayı unutmayın. E, bu arada otuz dört bin takipçi toplamışız biz. Neyse, fazla uzatmadan görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.